Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün size pizza yapacağım. Önce hamur malzemelerini sayayım. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı ılık su, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz ve kabartma tozu. Aldığı kadar elenmiş un. Üzeri için malzemelerini sayayım. Mantar, rendelenmiş kaşar peyniri, sosis, mısır, domates sosu ve kış hazırlığı için hazırlamış olduğum menemenden kullanacağım. Domates ve biberden oluşan menemenden kullanacağım. İlk önce ben hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Malzemelerimizi kenara alalım. Karıştırma kabıma önce sütü koyuyorum. Bir bardak su koyuyorum. Tuzumu ekliyorum. Zeytinyağımı koyuyorum. Elenmiş unumdan ilave ediyorum. Aldığı kadar un kullanacağım. Yumuşak bir hamur elde edeceğim arkadaşlar. İçine kabartma tozumu koyacağım. Arkadaşlar, üzerine koyduğum malzemeleri gram olarak hesaplamıyorum ben. Ben malzemeyi biraz fazla koyuyorum. Göz kararı ayarlıyorum. Pizzada ne kadar malzeme bol olursa lezzeti o kadar güzel olur. Ben böyle düşünüyorum. Güzel yumuşak bir hamur elde ediyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumuşacık güzel bir hamur yoğurdum. Hamurumun miktarı bu. Şimdi ben bundan beze yapacağım. 1 santim kalınlığında bir yufka açtım arkadaşlar. Öbürünü de açacağım şimdi.
Evet, iki yufkamı da açtım. Fırın tepsime yağlı kağıdımı koydum. Evet, pizza hamurumu gördüğünüz gibi koydum. Şimdi pizzamın malzemelerini koyacağım arkadaşlar. Önce domates sosumu koyuyorum. Domates sosumun içerisine bir miktar sıvı yağ koydum. Bir kaşık. Buna da bir kaşık koyacağım. Fırça yardımıyla bunu da aynı şekilde sosumu her tarafına yaydırıyorum. Bunun üzerine bolca kaşar peyniri koyuyorum. Yine onu da her tarafına koyacak şekilde yayıyorum arkadaşlar.
Bunun üzerine kışlık hazırladığım domates ve biberden oluşan menemenlerimi koyuyorum. Yazın bu sebzeleri tazeden koyuyordum ama şimdi kış mevsimi, kışın da mevsimi olmayan sebzeleri çok fazla kullanmak istemiyorum. Bunlar zamanında, mevsiminde yapıp hazırladığım malzemeler. Zamanı gelince bunların da nasıl yapıldığını size tarif edeceğim. Evet, bunları da koydum. Şimdi üzerine sosislerimi koyacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi malzemeler oldukça bol, zengin. Dışarıdan alsak böyle bol malzemeli pizza asla mümkün değil, alamayız. Hem az maliyetli hem de istediğimiz kadar bolca yapıp çocuklarımıza yedirebiliriz. Evet, eşit miktarda koyduk. Mantarlarımızı koyalım üzerine. Bunu da koyduk arkadaşlar. Şimdi üzerine mısır da koyalım. Gördüğünüz gibi hazırladım pizzalarımı. Şimdi 180 derece ısıya ayarladığım fırınıma koyacağım pişmesi için. Evet arkadaşlar, ben diğer tepsimi aldım. Onun için hamurumu açıyorum.
Arkadaşlar, dışarıda alınan pizzaların işte reklamlarında söylüyorlar bol malzemeli diye. Ben onları aldım, denedim. Hiç de bol malzemeli değildi. Hiç benim yaptığım kadar bol malzeme koymuyorlar. Tabii ki ticari amaçla yaptıkları için benim bu aldığım malzemelerle onlar belki daha çok fazla yapabilirler ama ben evde yaptığım için daha bol malzeme kullanıyorum. Dışarıda 2 tane pizzaya vereceğim malzemeyle evde çok fazla pizza yapıp ev halkına yediriyorum arkadaşlar. Siz de aynı şekilde yapın. Evet, bunu da ben tepsi büyüklüğünde açtım. Tepsinin altını yağlayacağım. Evet. Evet, yine aynı işlemi bunda da yapıyoruz. Önce domates sosumuz. Eğer domates sosunuz yoksa salça da kullanabilirsiniz. Domates sosumu koyuyorum. Fırçayla bunu iyice yayıyorum arkadaşlar. Biraz daha koyabilirim. Hemen üzerine bolca rendelenmiş kaşar koyuyorum.
Onun üzerine domates biberimi koyuyorum. Onun üzerine sosislerimi koyuyorum. Onun üzerine mantarımı koyuyorum. Onun üzerine mısır koyuyorum. Evet arkadaşlar, bu pizzamı da hazırladım. Fırınımdaki pizza pişince bunu da koyacağım. Bir hamurum daha kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu aldığım malzemelerle ancak dışarıdan 2 tane orta boy pizza alabilirdik. Ama ben bu malzemelerle çok sayıda ve çok bol malzemeli pizzalar yaptım. Size de tavsiye ederim. O dışarıda yapılanlar bol malzemeli dediklerine bakmayın. Ben hepsine baktım. Hiç de bol malzeme yok. Hiç evde yapılan gibi olmuyor. Ben oldukça bol malzeme kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Pizzam pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim.